Herkese yepyeni bir sabotaj videosundan merhabalar efendim. Bugün sizlerin karşısına yeni haritamız Kalekol ile çıkıyorum. E, Kalekol da takım maçı modunda oynanan bir e, harita. Şu anda beşe beş ve yüz elli sayıda bitecek bir oyuna giriyoruz. Kalekol haritası bu arada Güneydoğu'daki hudut bölgelerinde sınırları koruyan karakolların birebir modellenmiş hali. E, bu konuda da gayet e, gerçekçi bir hava sunuyor sevgili oyunculara. E, ben de merak ettim, hemen bir test edeyim diye girdim. Bu arada bir önceki videoyu da çok sevmişsiniz. Çok teşekkür ettim. Hem güzel yorumlarınız olmuş, hem de bayağı bir beğenmişsiniz, izlemişsiniz. Cansınız. Umarım oyundan keyif alıyorsunuzdur. Bol bol önümüzdeki günlerde de yine sabotaj videoları kanalımızdaki yerini alacak. E, bu bir takımlı deathmatch modu. E, ya yüz elli sayıya ulaşmanız ya da yirmi dakika içerisinde en yüksek skorla bitirmeniz gerekiyor maçı. Genellikle yüz elli sayıya ulaşılıyor. yirmi dakika sürmüyor zaten oyun. Ee, istediğiniz silahı alabiliyorsunuz. Herhangi bir bütçe, para vesaire yok. Zırhımızı aldık. A U G aldık. Birazcık A U G'la oynayacağız. Karşıdaki rakiplere oyunu dar edeceğiz. Hadi bakayım. Bu arada gördüğünüz gibi zaten on numara bir tasarım. Yine güzel bir map bizleri karşılıyor hemen. O neydi lan? Ha, bomba da var tabii. Ben bombayı çok kullanmıyorum. Ama ve lakin asist. Bir kilimiz mi çalındı? Headshot. Allah! Bu arada spawn olan adamı direkt öldüremiyorsunuz. Hani spawn camp yapamıyorsunuz. Direkt doğsun öldüreyim, doğsun öldüreyim mantığı yok. Lan ölmedi, ölmüş. Doğsun öldüreyim, doğsun öldüreyim diye bir şey yapamıyorsunuz. Rakiplerinizin etrafında belli bir süre bir kalkan oluyor. O da güzel bir olay. Yoksa hani iyi oynayan bir takım diğer takımı sürekli doğsun öldürsün, doğsun öldürsün mantığı olurdu. Bu şekilde olması çok daha iyi olmuş. Sniper birazcık güçlü. Lan dur. Ah be. Üç taraftan. Üç tarafı düşmanlarla çevrili. Günde sadece üç saat uyku. Yanındayız Mito Reis. Oy oy, kulelere çıkılmış. Kulelere çıkılmış. Sniperlar alınmış. Evet arkadaşlar, bu deathmatch'lerin korkulu rüyasıdır sniperlar. Burada her seferinde şu zırhı almanız gerekiyor. Oyun size yeni bir zırh vermiyor. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Lan ne oluyor? Alan altında çatışıyorlarmış. Kardeşim insan bir haber verir. Sniperlar birazcık güçlü. Çünkü vücudun herhangi bir bölgesine tek atabiliyor. Allah, ne bombaydı be o. Mübarek ne bomba attı be. Oyun modu, Allahu Ekber. Lan dur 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 dur. Oh, Allah'tan mermisi bitti. Da saklansam bir süre. Kimse görmez. Bu bir. Ay kalkanı bitmedi adamın. Kalkanı bitmedi kardeşimin. Şöyle skorda birazcık geriye düşersek direkt sniper'a geçeceğim zaten.
Önde gidersek de oyunun sonlarına doğru yine göstermek amacıyla gireceğim. Bir asist aldık oradan, olsun. Canımız sağ olsun. Bu arada aa bak bunu göstermeyi unuttum sizlere. Bakın burada ne var? Şu anda sadece benim hesabım var. Sabotaj oyununa da çok teşekkür ederim bunu ekledikleri için. E, şu anda aylık görevini tamamladığınız zaman bu baltayı kazanabiliyorsunuz. Bu baltayı herhangi bir şekilde satın alamıyorsunuz ya da görevlerinizi parayla yapamıyorsunuz. Ama bu kardeşlerinize mermiyi aldırabiliyorsunuz. Ee, hiçbir şekilde bunu satın alamıyorsunuz. Görevlerinizi tamamlamanız lazım. Aylık görevlerinizi yaparak bu baltayı siz de sahip olabilirsiniz. Ee, onu da şimdiden söyleyeyim. Böyle oyunun erken safhalarında burada biri doğacak ve kalkanlı doğacak. Kaç. Oyunun erken safhalarında alınabilen böyle şeyleri almanızı tavsiye ederim. Oyun ilerledikçe bunlar çok değerleniyor. Hani hesabımda balta var dersiniz bir daha, çünkü genellikle böyle şeyler geri alınamaz şeyler oluyor. Bunlar yine kuleye oyun. Allah ne döndü bu çocuk. Oradan ince bir göreceğim ben sen. Ay gördü baba. Baba ince göreceğim dedi ve gördü. Allahu Ekber yine arkamdan. Arkamdan vuran önümden yesin lan. Bu arada deathmatch modunu çok severim. Hani Counter Go... O kardeşinin sniper var. Birazcık dikkatli olmalıyız. C S G O'da falan bir üç yüz dört yüz saatim varsa bunun... Ya üç yüz saatim varsa bunun iki yüz ellisi kesinlikle deathmatch'tir. Çünkü deathmatch'lerde kendinizi çok iyi geliştirebiliyorsunuz. Hani bu sadece bu oyunla alakalı değil. Mouse kontrolünüzü, mouse hassasiyetinizi, oyunlardaki çevikliğinizi vesaire deathmatch'lerde çok çok daha hızlı geliştirebiliyorsunuz. Çünkü sürekli çatışma halindesiniz. Hani normal oynayarak game sense'inizi, oyundaki hani mekanikleri, taktikleri geliştirebilirken bu şekilde deathmatch modlarına girerek aim'inizi geliştirebilirsiniz. Ben çok severim. Hani her yani Battlefield'da da olsun, Counter Strike'da da olsun ben her seferinde deathmatch modlarını oynarım. Aa, ama artık sniper'a geç diyor bana. Biraz daha size şans tanıyacağım. Ve milli piyade tüfeğimizi kullanacağım birazcık da. A U G'la birlikteliğimizin sonuna geldik. Milli piyade tüfeği birazcık daha hızlı tarıyor. Bunların da zaten sizlere şeyini yapacağım yakın zamanda. E, testlerini yapmak istiyorum silahların. Hani hangi silah ne kadar sekiyor, nasıl sekiyor, nasıl bir hasarı var. Bunların da istatistiklerini vesaire yapacağım bir video hazırlama planı var kafamda derken bomba. Uy. Bu arada ben yine zırh almayı unuttum. Zırh galiba almayı unutuyoruz biz sürekli derken ama zırhı galiba ihtiyacımız yok. Evimiz böyle neden zırhı ihtiyacımız olsun ki? Anan avradını kalkanı var. Bu kalkanı hep unutuyorum ya. <laughs> Bak yine almadım, hemen alalım. Ya aslında direkt verse, yani ya direkt versin ya da hiç olmasın kalkan bence oyunda. Öyle o şekilde daha iyi olabilir belki. Bu çünkü çok zahmetli oluyor ya. Ama gerçi onun kısa yolu vardır bir bomba da. Oy oğlum ne bomba attı lan. Zırhım olmasaydı ölmüştüm ha. Sen mi attın lan o bombayı? Bakayım sen mi attın? Alınan hasar üç vuruşta yüz kırk dört vurmuş adam. Galiba bombayı bana bu adam attı. Vallahi şu anda bayağı bir öndeyiz. A W P alıp rakiplerime oyunu dar etmeyi pek istemiyorum. Onlar da birazcık eğlensin.
E şu anda kaçıncıyız? on dokuz kill ile birinciyiz. Umarım böyle tamamlarız. Bu oh! <laughs> Ulan öldürdü sandım, öldürmemiş, güzel. Allah! Allah mermi yetmedi, dur. Oraya bir tarayalım ya. Ta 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 ta. Ay onu da alsaydım var ya. Tek sprey üç kill. yetmiş bir olduk. yüz ellide bitecek. Bu arada şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Oda kurarak. Oha nasıl gitmedi hiç mermi ya? Oda kurarak. Aa bu adama vuramıyorum. Hah. Vurunca da ölüyor yalnız. Bir anlattırmadılar. Deathmatch olunca böyle oluyor tabi. Allah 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 Allah, kaç kaç kaç. Baltayı da göstereyim de birazcık kıskandırayım ha. <laughs> Ee, bu arada oda sayı yani şeyini ayarlayabiliyorsunuz, oyuncu sayısını. Şu anda beşe beş oynuyoruz. altıya altıya kadar çıkartabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, skoru da ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda yüz elli skorda bitiyor ama onu iki yüze kadar çıkartabiliyorsunuz. Ya da yüz skora indirebiliyorsunuz. Süresini yine yirmi dakika, on dakika, on beş dakika şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. O adamın kalkanı var. Şimdi bitti o kalkan. Bir bombam olsaydı. Yani birçok opsiyonu var. Standart bu şekilde ayarları, yani standart bir ayarı yok oyunun. Kendinize göre, kafanıza göre arkadaşlarınızla ya da diğer oyuncularla şu anda oynadığım gibi oynayabilirsiniz. Ah be, neyle vurdu oğlum? Roket mi attı lan o, ne attı bana? Çocuk galiba bana roket attı arkadaşlar. Birazcık fazla ağır oynadık. Artık sıra yargıya gelmedi mi? Sizce de birazcık yargı dağıtmamız gerekmiyor mu? Gerçi bizim takım birazcık iyi ve önde bastığı için bu sniper çok iş yapmayabilir. Biz A W P mi aldık? Ha yok. Şimdi A W M. Az önce değildi galiba. A W M ile A W P farklı silahlar mı? Gelirsen sayın bezmenler bakar mısınız? Açar mısınız efendim? Neredesiniz? Aha lan önünde adam, niye vurmuyorsun manyak? Güzel bir headshot çıkardık. Sniper çok güçlü ya ama az önceki gibi, benim az önce oynadığım gibi A R oynarsanız rakiplerinizin üzerine saldırdığınız, yani sniper'ın dibine girerseniz ölüyor tabi. Oh, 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 oh. Öldü o. Şuradaki çocuklar bizim yargılıyor önü. Bize pek bir ekmek bırakmıyorlar. Onlar salsa sağdan soldan gelseler sniper'la buradan yargılıyorsunuz. Ama tabi sürekli sniper oynuyorsanız aynı yerde beklememenizi tavsiye ederim. Çünkü rakipler bir kere yerinizi öğrendikten sonra sniper'la çıkıp sizi indirebiliyorlar ki aynen bu şekilde. Bak o çocuk benim burada olduğumu biliyordu mesela. Direkt piklediği anda buraya baktı. Ya pozisyon değiştirmenizi tavsiye ederim. Bak mesela sniper oynayacaklar için burası iyi. Kalekol haritasında. Şuradan geliyor oyuncular genelde. Şuradan solu da kesebiliyorsunuz. Şöyle yukarıdan falan. Ay çok yakındı. Şu bir. Lan düşmesem. Burada sağa da dikkat etmek lazım. Tepe kafamı gördüm orada.
Yok galiba. Gelin lan buraya. Aha soldalar. Bizim şu önde basan çocuklar olmasa güzel oynayacağız uzaktan uzaktan. Bu arada şey de yapabilirsiniz mesela. Sadece sniper olarak da kurabilirsiniz bu modu. Yani ne geliştirmek istiyorsanız onu kurabilirsiniz aslında. Ay, onu da vursam güzel bir combo olacaktı. Sağdan gelecekler. Sağdaki şey çocuk öldü derken sollardan. Sol kulvarda bu arada bayağı fark attık. otuz üç kilim var. otuz dokuzda Faramura geçmiş. Kardeşimin ellerine sağlık, yargılıyor o da. O önde basan galiba ya. Ben önde basmak istemedim. Rakiplerimizi birazcık daha oynamaları için izin vermek istedim de şu kardeşim bir pikleyecek mi oradan? Yer. Baksana biraderim. Lan. Neredesiniz? Kankamlar. Hop. Ana ne avradını, onu çok kötü kaçırdık. <gasps> Hepsi sağda, hepsi sağda. Ya o çocuk, o Faramura. Kardeşim bir geri gel la. Geri gel de biz de oynayalım. Hop. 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 Ananı avradını. O kule de giymiş. Bizim burada kule var mı ya? Dur lan, bizim kulemiz var mı? Ha var. Aa, bizim kulede de sniper varmış zaten. Peki diğer kuledeki sniper öldü mü? Bilmiyoruz derken şu beni vurabilir. Vurmadı. Uuu, baba kaçırmadı. Aa, bu arada geçen videonun yorumlarında belirtmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Ben lazer kapatmayı sormuştum. Hani opsiyon olarak keşke sunulsa falan diye. L tuşuyla böyle kapatabiliyormuşsunuz. Onu da yorumlarda belirttiğiniz için çok çok teşekkür ederim efendim. Yine gözümden kaçan bilmediğim bir şey olursa onları yorumlarda yazarsanız. Abi şu şöyle bu böyle diye. Sevinirim. Kankam ince mi pikliyormuşsun sen? İnce mi pikliyormuşsun sen? Allah. Ya gitmeyin. Çok güzel. Gitmeyin, o çocuk bütün hepinizi vurdu ya. Girmeyin artık şu binaya. O bina lanetli. Uuu, hızlı. Hey, zıplamasam be kral. Hayır, vurma vurma. Vurma, dans ediyorum şu an. Sniper da eğlenceli ama ya. Evet ama vurulması değil, vurması eğlenceli derken maçı kazanmayı başarıyoruz. Tam olarak kırk yapar. kırk ile maçı tamamladık. Hepinize video izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim efendim. Kalekol haritasını da deneyebilirsiniz. Oyunumuz tamamen ücretsiz ve pay to win değil. Bu arada benimle de karşılaşma şansınız olabilir bu videodaki arkadaşlar gibi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen videomuza yorum yapıp beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.